Dikkatsizlik ve tedbirsizlik nedeniyle yazan Alican'da, Alican'da olmuştu. E, o zaman da e, yaklaşık bir e, ellinin üzerinde hayvan telef olmuştu. Yine geçen gittiğimizde bu sürümüzde de kırkın üzerinde hayvan telef olmuştu. Şimdi burada yetiştiricilerimiz babadan, dededen, atadan kalma usullerle hayvancılık yapıyorlar. Adam çadırı kurmuş, dört tane değnek, işte e, merteği birbirine birleştirmiş, üstüne bir çadır çekmiş. Merkeze kadar, Sinan merkezine kadar kurtlar nasıl geliyor? Bir şekilde geliyor kurt. E, domuz için geliyor, farklı bir şey için geliyor, geliyor. Ama bizim burada yapmamız gereken şu, muhakkak Tarsim sigortalarını daraltılmış ve genişletilmiş olmak üzere, onunla ilgili de inşallah bir toplantı yapacağız. Muhakkak yapmalarını istiyoruz. Adamın tapusu olmasına rağmen bu T K D K desteğinde, tarımsal kırsal kalkınma desteğinde yüzde altmış, yüzde yetmişlere kadar inşaat ve makine ekipman desteği olmasına rağmen bir ahır yapmamış. Düzgün bir ağıl yapılırsa bu tür teleflerin, bu tür şeylerin önüne geçilir ve kurt biliyorsunuz, kurt ve fare ikisi de sıkıntılı hayvanlar. Şimdi bunlar yiyecekleri e, belki diyelim fareninki diyelim yiyeceği on gramdır. Kurdun yiyeceği üç beş kilodur ama kocaman bir sürüyü, öbürü de girdiği bir ambarı tamamen her tarafını darmadidik ediyor. O yüzden bu teleflerin önüne geçmek için de önlem almak lazım. Önlem alacak e, arkadaşlarımız yapması gereken, yapılması gerekenlerle ilgili muhakkak biz gerek projede, gerek danışmanlık hizmetinde, gerekse buradaki ilgili kurum ve kuruluşlarla buluşturma noktasında biz bu arkadaşlarımıza yardımcı olacağımız sözünü verdik. Uydurellezi hemen geldiği zaman bir kedinin dahi, bir köpeğin dahi, bir herhangi bir hayvanın dahi, bir sansarın dahi gireceği bir yer yapmamalıyız. Düzgün bir ağılımız olacak. Etrafını güzelce çitlerle çevireceğiz. Çünkü sekiz yüz tane, beş yüz tane, bin tane hayvanımız var. E biz gidiyoruz, e, işte salıyoruz çayıra, Mevlam gayra. Yok böyle bir şey. Tedbirimizi alacağız. Bürokraside bazı şeyler var. Bunların azaltılması lazım. Bunlarla ilgili uğraşmıyoruz. Biz de diyoruz ki uğraşalım. Biz de yardımcı olalım. Siz de gelin. Ama muhakkak bazı yerlerde tapu kadastro problemleri var. Bazı yetiştiriciler, üreticiler bunu e, tapu kadastro problemi olduğu için desteği alamıyor. Evrak yükümlülüğü bir kere, yani on tane evrağa gerek yok. Aynı şeyi taşıyan, aynı özelliği taşıyan bir tane iki tane evrakla yapılması gereken iş ve işlemler, bakıyorsunuz ki masa başında alınan kararlardan dolayı biz bunu Sayın Cumhurbaşkanımıza da on altı maddenin içerisinde ilettik. Kırsalla tamamen çelişen ve gerçekten kırsalı bilmeyenler tarafından alındığı zaman uygulanabilirliği de yok. Yetiştirici, üretici, üye faydalanamıyor. Bu bürokrasiyi azaltmamız lazım.
Evrak yükümlülüğünden kurtulmamız lazım. İsraf etmememiz lazım. Bir de bakıyorsunuz o evraklarla bir sürü kağıt, ora bura işte zaman israfı, aracın yakıt israfı, bir sürü israf. Eleman israfı, e diyelim danışman varsa gezdiriyor, diyelim danışmana e, vereceksen üç lira, vereceksin beş lira çünkü elli tane kurum gezecek, o da israf. Hepsi israf. O yüzden bu israfların önüne geçmek için bu resmiyeti yaparken de üç tane evrakla yapılacaksa, beş tane evrakla yapılacaksa bunda elli tane istemeyelim. Çünkü hepsi birbirine benzer evraklar zaten. Yeri geldiği zaman, zamanı geldiği zaman her yerde, her platformda dile getiriyoruz. Sözlü, yazılı taleplerde bulunuyoruz. Biz de yetiştiricimize sonuna kadar bu engelleri aşabilmesi adına her türlü projede, programda, danışmanlıkta yanındayız. yirmi dört saat telefonumuz açık. Herkes arayabilir. Milli Emlak, yani Milli Emlak'taki bürokrasi hayatımda yaşadığım en büyük, en ilgisiz, alakasız kurumlara dahi yazıyla soru sormuşlar. Burası işte kiralanabilir mi, burası verilebilir mi diye. Yani Milli Emlak, tamam diyelim tedbirini alsın. Ama bu kadar bürokrasi mi olur? Aylarca siz altı ay yedi ay gidiyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Bir yer kiralayacaksınız, oraya bir ekim yapacaksınız. Hepsi bu. Ama o kiralamayla ilgili burayı niye kiralayacaksın ki diye, yani gel kirala değil ha. Niye kiralıyorsun ki, bırak kalsın gibi bir zihniyet var. Bu zihniyetin balkondan yetişen memur zihniyetinin değişmesi lazım. Problem yaşayan yetiştiricilerimiz en fazla yaşadığı şey e, meradaki problemler, milli emlaktaki problemler, sahadaki yaşanan diyelim temel ve e, sıkıntılı olan bazı yerlerde işte diyelim tarımdır, hayvancılıktır yaşanan sıkıntılar. Yani bu alanlarda özellikle meralara girişler, çıkışlar, yol güzergahları, bunları tabii ara ara sıkıntılarımızı çözüyoruz. Ama en büyük sıkıntı, en büyük problem genelde memur zihniyetiyle bakılan yerlerde oluyor. Bunları da aşabilmek için e, ilgili kurum ve kuruluşlarla görüşüyoruz. Gerekli yerlere sözlü ve yazılı taleplerimizi ilettik. İnşallah çözülür. Çözülmek zorunda. Çünkü bizim üretmemiz lazım, üretene sahip çıkmamız lazım, yanında olmamız lazım ve işsizliğin önüne geçebilmek için de kırsalı her anlamda ve her alanda desteklemeliyiz.